Evet arkadaşlar, Son Oyuncu Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber kanal hakkındaki her şeyi sizlere açıklayacağım. Güzel bir kanal olacağını umuyorum. Şu an Windows ekranındayız tabi. Windows 8 ekranındayız. Şu an Windows 8 kullandığıma dair o Windows'un bir wallpaper var. Neyse işte kısa bir açıklama yapacağım. 3 dakikalık bir video olacak. Dilerseniz şu an açıklamayı yapmayayım. İlk önce outro ve introyu tabi ilk önce intro sonra outro'yu izleyin. Outro dediğimde video sonu. Onu izleyin. Sonra tekrar konuşmamıza devam ederiz.
Taking strides, find your zone every day.
Evet arkadaşlar, siz onları izlediyseniz ben de lafı kısa kesip söze giriyorum. Bu kanalda güzel videolar olacak, GTA 5 olacak, Minecraft olacak, her türlü oyun videosu olacak. Sizler de açıklama kısmına yazabilirsiniz şu oyunu çeker misin diye. Mutlaka yorum atacaksınız zaten. Yorum atmanızı umuyorum arkadaşlar. Her videomuza 2-3 yorum gelirse veya daha fazla abone geldikçe abonelerimiz de yorum atacak. Yani bayağı bir yorum gelirse biz de o yorumları tek tek okuyacağız tabi. O yorumlara göre hareket edeceğiz GTA 5 serbest mod bölümlerimizde falan. Bu arada söyleyeyim sizlere, GTA 5 kesin gelecek. GTA 5 serbest mod üzerinde gelecek. Her bölümde olamayacak ama bazı bölümlerimde yanımda Necmettin olacak veya her bölümde de gelebilir. Şu an hangi günler, hangi zamanlar, hangi saatlerde video çekeceğim bilmiyorum. Müsait olduğum zaman her zaman video çekilecek. Ama bir abone sayımız artarsa, görüntülenme sayılarımız artarsa kanala güzel bir düzen oluşturacağız. O düzenle video atacağız. O günler video atacağız yani. Arada düzen bozulursa diyelim mi? Bozulmaz ya. Gerçi bozulmaz yani, abonelerimiz bizi severse, siz video atın derseniz biz de elimizden geldiği kadar vakit bulduğumuz zamanlar video atacağız arkadaşlar. Şaka kanalı diyorum bak, şaka kanalı hala aklımda kaldı. Şaka videoları da olabilir, oyun videoları da olabilir, mobil oyun videoları da olabilir veya program tanıtımları da olabilir. Güzel içerikler sizlere sunacağız arkadaşlar. Neyse, ben bu videoyu kısa keseceğim dedim. Bilmiyorum şu an kaç dakika oldu, montajında bakarım kaç dakika olduğuna. Neyse, bu videoyu burada keseceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Video kısa ve Kısa olduysa, yani kısa ve diyecektim. Kısa olduysa kusura bakmayın arkadaşlar, çünkü neler söyleyeceğimi bilmiyorum. Şimdi şunu da açıklayayım arkadaşlar. Kanalımıza abone gelirse veya yorum sayılarımız artarsa, yorum atarsanız ya da görüntülenme sayılarımız artarsa Cuma gününe kadar güzel bir GTA 5 serbest mod bölümü çekmeyi düşünüyorum. Umarım şimdiden bu videonun altına yorum gelir veya beğeni gelir ya da abone sayısı artar. Güzel yani Cuma günü GTA 5 serbest mod bölüm 1'e başlamayı düşünüyoruz. Allah izin verirse tabi. O günde bir sıkıntı olmazsa veya Perşembe çekip de Cuma yayınlarım ama Cuma kesin kanala video atılacak. Onu söylüyorum, ya da Perşembe de gelebilir. Perşembe akşam 6, 18, 18.30 veya 20.00 aralarında gelebilir videolar. Çünkü internet hızım biraz yavaş. Bir saatte falan atıyor herhalde. Bir saat veya yarım saate de düşebiliyor 20 dakikalık videolar. Ama Camtasia 8 kullanıyorum. Bir de Bandicam çok kaliteli çekiyor. Onunla küçültmek zorunda kalıyorum. Küçültünce tabi bazı videolarımızda oynama oluyor ama düzeltip tekrar YouTube'a atıyorum. Sıkıntı olmuyor yani arkadaşlar. Neyse, bu videoyu burada keseceğim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Ya niye? Yine aynı şey dedim bak. Yine hep aynı şey diyorum. Neyse, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Mutlaka yorum atın arkadaşlar. Yorum geldikçe biz de kendimizi toparlayacağız. Güzel bir şekilde açıklamalar, güzel içerikler sunacağız sizlere. Neyse, uzun lafın kısası buydu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.